Sevgili dostlar, Osmanlı Organizasyon'un söz ya da nişan tepsilerine gold ve sarı turuncu karışımı olarak devam ediyoruz. Harika hazırladığımız konseptlerden biri oldu. Sevgili dostlar, tekrar söylüyorum ve birçok kere de tekrar edeceğim. Bizim hazırladığımız bu konseptlerin ikinci bir tanesi yok. Sadece o geline ve damada özgü olacak. Yüzükleri koymak için böyle ufak bir detay kullandık ve mumlarımız zaten harika bir görüntü verecek gece. Bunların hepsi portatif olarak hazırlandı. Daha sonra başka alanlarda kullanılabilir. Daha çok nasıl biz bunları kullanışlı hale getirebiliriz dedik ve bu şekilde hazırladık. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Osmanlı Organizasyon.